Evet, odaya bir girdim. Eliz'i arıyorum. Ama Eliz yok. Eliz'in sesi var, kendi yok. Aman Allah'ım. Eliz nereye gitmiş? Şarkı söylüyor. Oo, merhaba. Saklandın mı? Sen oraya mı girdin? Heh, hadi sen şarkı söyle. Nasıl bu hale geldi onu da bilmiyorum ama. Aslında ayağı o da kapıya dönüktü bunun. Ha, sen orada söyle, şimdi ablaya basalım dur. Ablaya doğru gidiyoruz.
Evet. En sol yatak. Piçur. Çur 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 çur. Tut. Teşekkürler asansörcüm. Beni en üst kata götür çevre insan. Neyse. Biz uyuyorduk çocuklar.
Biz de burada uyuyacağız. İki yatağı da şurada. Ben üst kata canım. Hmm, tamam sen üst kata. Ben zaten alt katı istiyorum. Chelsea'nin oyuncağı. Chelsea'nin odası mı oyuncağı? Neyse. Chelsea'nin oyuncağı.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Baba, Barbie'imle oynuyordum.
Evet, çok güzel oynuyordum, ben seni gördüm. Uyuttun mu? Tamam. Hadi bay bay yap da kapatalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi Eliz'e bakalım. Eliz ne yapıyormuş? Eliz gene hala yok Eliz. Eliz nereye gitmiş? Eliz de buraya saklanmış.
Yine mi?
Saklanmış. Ay biraz daha dönmüş. Nerede? Yok, kafası yok çocuğun.
<laughs>
Eliz! Eliz sen nereye git? Ana! Merhaba. <laughs> Saklandın mı sen buraya? He? Oo. Saklandın mı? Ne yapıyorsun?
Saklandın mı sen?
Ne yapıyorsun burada? Dur elini çek. Ayaklara, ayaklara. Oy. Ee, sen de burada bir şarkı söylüyorsun. Sen de burada mı şarkı söylüyorsun? Ayaklarda ritim mi tutuyor çocuğum? Ana.
Ben
Biz bugün altı aylık aşımızı mı olduk? altı aylık aşı mı olduk biz bugün? Ağlattılar mı seni? Hı? Ama senin bu kafana düşmek üzere.
Anne!
Dur şunu kapatalım.